Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hay Day oynuyoruz.
Das ist ein Modus für Call of Duty ist das. Nicht, aber nicht mobile.
Evet, güzel bir like sayısı bekliyorum arkadaşlar bu videoya. Evet, hemen başlayalım. Bana ekmek hasat edelim. Ekmekler gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bizim bir tane cheesecake'e ihtiyacımız var.
Dann
Cheesecake nerede?
Alter, nein. Das ist die Kacke.
Cheesecake ha. Yapabiliyorum. 3 saat beklemem lazım ama. Şuna da bir bakayım. Bir tek yün kovboy pantolonu lazım bize. Şarkımızı çevirmiş miyiz? Çevirmemişiz. Hemen çevirdik. Evet arkadaşlar. Meyvelerimiz büyüyor. Bal kabağım yok. Üzgünüm. Kedi sütüm var.
Oo arkadaşlar.
Verdim. Evet arkadaşlar. Şimdi ha bunu alabiliriz. Para yetmiyor. <laughs> Evet, paramın hepsini bir şeye şuna harcadım arkadaşlar. Ve dondurma şeyini harcamıştım diğer kalanında. Buna. Dondurma makinesine. Evet arkadaşlar. Şimdi kaseteye bakalım başka neler vermiş. Gemimizin gelmesinde daha çok var arkadaşlar. Şimdi bir şey yapmamız gereken bir şey yok. Size şimdi bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Rein.
Ya yanlış yaptım o kısmı arkadaşlar. Bu harfi bu arada arkadaşlar. Hay daha iyi oluşturdum. Arkadaşlar birazdan bunlar büyüyecek. Sütlerimiz olmuş.
Sütlerimiz olduysa kedilerimizi besleyelim. Köpeklerimize pastırma kalmamış. Rastgele bir yere gidip oraya bakayım. Oo, keçi sütü topluyorum. <laughs> Ben de. Burada bir ineklerimiz de varmış. Bunları besleyelim. Keçilerimizden keçi sütlerimizi toplayalım. Evet arkadaşlar.
Nee.
Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Warum das nicht? Warum machst du seitlich? Steuert eine Runde überfahren sollen. Nee, du hast ja noch nicht Steppen. Du hast meistens. Ah ja, okay.
Evet arkadaşlar şimdi. Evet şey yenilenmiş. Bundan da güzel bir şey alalım. Oo. İki tanesini <laughs> alabildim sadece. Neyse. Şimdi bunları satıyorum ben arkadaşlar. Öylesine alıyorum. Keyfimden. Evet arkadaşlar bunları şimdi satalım. Alamazsın çivilerimiz geldi. Evet arkadaşlar. Çivilerimizi hemen satalım. Satın almış bir çivilerimizi. Evet. Bir dahaki seviyemizde keçi peyniri pizza açılacak. Pizza. <laughs> Kömür falan da açılacak. Evet. Evet arkadaşlar.
Ich poste von Instagram
Bakın arkadaşlar. Hay. Hay. Şimdi hayı hasat edelim. Neyse az buğday satayım. Arkadaşlar buğdaydan öyle bende var ki. Buğdayın silahsı bende var.
Oo arkadaşlar o.
Evet arkadaşlar.
Oo.
Arkadaşlar. O arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
O arkadaşlar.
Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
O arkadaşlar.
Evet şimdi. Ha bundan bize ihtiyacımız olabilir. Ha, aldık.
Uf arkadaşlar ya.
Arkadaşlar.
Erkek ya erkek. Aa.
Arkadaşlar benim bir tane Mustafa abim var. Bu sesi onlar benim gıcığıma yapıyor. Ona karşı bir tane like, abone. Arkadaşlar lütfen.
Yok kalsın, yapmayın.
Arkadaşlar işte böyle benim abone sizin bine abone olmamızı istemiyorlar.
Olmayın, gerek yok. Gereksiz boş içerik.
Bizi birbirimize düşürmeye çalışıyorlar arkadaşlar.
YouTube sunucularına yazık.
Arkadaşlar işte gücümüzü gösterelim. Evet arkadaşlar. Tavuklarımızı besledik. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi çok işime yarayacak bir şey bulamadım. O ortadakini yollasam mı acaba? Evet arkadaşlar bir gemi yolladık. Gemi <laughs> diyorum işte. Gemi de yolladık tabii ki. Evet arkadaşlar. Kar kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar o
Arkadaşlar işte benim gıcığıma yapıyor bunu. Çok abone olun bize.
olmayın, yok kalsın, gerek yok.
Arkadaşlar olun. Ona karşı gücünüzü gösterin. O bizi ezmeye çalışıyor. Gücünüzü gösterin arkadaşlar. Evet arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.